Ada ne yapıyorsun?
Bebeklerimi çikolata yediriyorum.
Ne, çikolata mı yediriyorsun koltukta mı? Ada her taraf çikolata olur. Ne yapmışsınız? Ada bebeklerinin hali ne? İnanmıyorum sana. Gel çabuk gel, havuzunu alalım. Getirelim de yıkayalım bebeklerini.
Tamam, bunları da koyayım.
Onları da koy koy buraya, sehpaya koy. Şunların haline bakar mısın Ada, nasıl geçecek şimdi bunlar? Cry Babies'in de kıyafeti de çikolata olmuş. Onlar da Allah'ım yarabbim şapur şupur yiyorlar Ada ya.
Evet.
Hiç sesleri de çıkmıyor. Hadi gidelim de havuzunu alalım bari. Hii, ay Adaya bak ya. Bebeklerine çikolata yedirmiş, beni çağırmamış. Lezzetli enfes çikolatalar, beni neden çağırmamış ya? Siz çikolata mı yediniz? Şunların mutluluğuna bak. Beni neden Ada evciliğine çağırmamış? Şimdi siz görürsünüz. O adaya gününü göstereceğim. Bebeklerini saklayayım da o görsün. Gel kız buraya. Seni saklayacağım. Bırak beni, bırak. Sus bakalım. Sus. Gir şöyle. Ay nereye koysam? Dur kız. Şöyle birazcık gıcıklık yapalım adaya. Sen buraya gel. Ay ağzı yüzü çikolata olmuş. Gel bakalım Niloya. Bırak beni kötü cadı. Ne yapıyorsun bana? Seni baş aşağı sallıyorum. Biraz kafan dönsün şaşkın seni. Ben siz çikolata yediniz ha. Görürsünüz. Nereye saklasam, nereye saklasam seni de ya. Dur seni de şu perdenin arkasına saklayayım. Birazcık şakalaşalım. Kal orada bakalım. Gel bakalım seni küçük Cry Babies. Seni çok seviyorlar. Çok gıcık oluyoruz. Sus dedim sana. Şaka yapacağız alt tarafı. Nereye koyayım? Seni de şöyle koyayım ya. Hadi bakalım git bakalım sen de orada kal. Ay Ada geliyor, ben kaçayım ya. Hadi alalım.
Tamam.
Nereye çıktın hemen? Hangisini alıyorsun? Mavi havuzu mu pembe küveti mi alıyorsun?
Pembe küveti.
Pembe küveti. Ay ama içinde oyuncaklar varmış. Ada dur onları boşaltmayalım ya. Mavi havuz alalım gel. Şimdi onları boş boşuna boşaltma anneciğim. Gel mavi havuzu alalım da gidelim. Bebeklerimizi yıkamaya gidiyoruz. Foşur foşur yıkayacağız, öyle değil mi Adacığım? Gel bakalım. Aa Ada.
Yoklar.
Bebeklerin nerede? Minicik pony bebeğin kalmış sadece. Ne oldu pony bebek size? Cadı geldi. Cadı geldi. Bütün bebekleri sakladı biz çikolata yiyoruz diye. Ya pony bebeğin yüzüne gözüne bakar mısın? Sen şurada bekle. Birazdan diğer bebekleri bulup seni de birlikte yıkayalım, tamam mı? Tamam. Ay Ada cadı gelmiş saklamış. Duydun mu?
Duydum.
Ne yapalım şimdi, arayalım da bulalım. Yastıkların arkasına bak. Buradan başka bir yere saklamıyor zaten. Ya gıcık cadı.
Buradasın.
Ya orada da değil ya. Nerede o zaman?
Buradasın.
Ya orada da değil Ada ya.
O zaman da sen söyle.
Oraya bak o zaman. Orada mı?
Buradasın.
Perdenin arkasına bakalım. Hep oraya saklıyor bebeğini. Gidelim de perdenin arkasına bakalım. Orada mı?
Ya.
Aa Niloya var. Al al Nilo'yu al. Seni gıcık cadı. Oh ya bulduk ya. Ay çikolata olmuş her yere Ada, perdeyi de bulaştırma ya. Ya Ada ya şu halime bak, beni cadı sakladı. Tamam Niloya tamam. Ada sen havuza koy Nilo'yu. Kıyafetleriyle yıkarız artık, ne yapalım. Kıyafeti de çikolata oldu. Niloya, Niloya diğer bebekleri gördün mü? Görmedim. Hepsini tek tek sakladı. Nerede acaba ya? Ada sen görebiliyor musun? Aa Ada gördün mü yoksa? Sandalyede mi? Aa Alyoş da oradaymış. Ya Ada bu cadı da çok şaşkın. Çok kolay yerlere saklamış. Biz buluruz ki bunu, şaşkın cadı. Alyoş'un da kıyafetleriyle yıkayalım anneciğim. Cry Babies nerede acaba? Ada bak bakalım.
Benim kıyafetlerim.
Buldun mu? Orada mı? Ay burada yok gibi adacığım ya. Kumanda var. Ne yapalım televizyon kumandasını Ada? Olmaz o, boş ver boş ver. Neyse televizyon kumandasını da bulduk. Bak bakalım perdenin arkasında mı? Orada mı?
Hayır.
Hayır orada da yok ya. Nereye gitti? Aa televizyonun kumandası. Televizyon kumandası. Televizyon. Bu bir ipucu. Gel üniteye bakalım. Dolaba bakalım, dolaba Ada. Üniteyi aç bakalım. Kesin oralardadır. Burada mı?
Hayır.
Allah Allah, ama televizyon kumandasını koymuş. Çekmiş. Kız yavaş, televizyonu indireceksin aşağıya. Nerede acaba ya? Ada eğilsen de sandığa baksan. Sandığa bak.
Al.
Aa işte orada Ada, bulduk Cry Babies'i.
Bebek.
Ya şaşkın cadı ya.
Sonunda bebek değil galiba.
Neyse ki hepsini bulduk. 3 bebeğim vardı ya. Üçü de burada işte. Hadi yıkayalım.
Hadi.
Hadi bakalım suyumuzu alalım.
Bubi. Lokal.
Yıkayalım. Foşur foşur. Nereye koyayım Ada? Buraya koyayım. Al bakalım suyu. Sen dök yıka bebeklerini ya. Al köpürt bakalım. Ben dökeyim şöyle, sen güzelce köpürt adacığım. Köpürt köpürt köpürt. Evet tertemiz oldu Ada ya. Boşuna üzülmüşüz. Ben de bir an geçmez sandım. Yıka bakalım. İstersen biraz daha köpük alabilirsin. Ne dersin?
Mi?
Niloya saçlarını da yıkıyoruz. Temizlendin mi? Merak etme, tertemiz oldun. Bana ne zaman sıra gelecek? Önümü göremiyorum. Şu yüzümün haline bakın. Göremiyorum hiçbir şeyi. Ada bebeği de yıka istersen. Göremiyorum hiçbir şeyi diyor.
Tamam.
Al, al şu, nereye koyayım?
Hemen alayım.
Şuraya koyayım da yıkarsın burada. Yıka bakalım. Hop. İstersen Nilo'nun orada yıka anneciğim. Sana uzak geliyor galiba. O tarafta yıka hadi. Evet yıka bakalım güzelce. Ben de Alyoş'a. Alyoş'a diyorum, Nilo'ya su dökeyim. Sonra da Alyoş'a dökelim. Niloya tertemiz olduğuna göre sıra Alyoş'ta ve Cry Baby'de. Gel bakalım.
Bu buralar güzel.
Ay Ada temizlenmiyorlar ya. Nasıl olacak? Hay Ada ya, sizi yaramazlar.
Bak elimle temizledim çıktı.
Temizledin mi?
Evet.
Bakayım.
Evde temizledim çıktı.
Hadi tamam o zaman diğer bebeklerini de yıka anneciğim, temizle. Ben su alayım şuradan. Su dökeyim size. Yıka bakalım nasıl yıkayacaksın. Dur bezle de yapalım şöyle.
Kıyafetleri nasıl geçecek Ada bilmiyorum. Şöyle kıyafetlerini de çitile istersen. Ay geçiyor gibi ama inşallah lekesi kalmaz.
Sabunlarsak.
Evet.
Geçti geçti.
Geçiyor mu?
Lekesi.
Aa, kıyafetinde de lekesi geçiyor. Biraz daha sabun al istersen. Dur şu tarafa alalım sabunu da. Heh, buradan dökeyim. Sen tut bezini, ben sabun sıkayım sana. Evet. Bol bol yıka anneciğim. İyice yıka. İnşallah Alyoş'un da geçer. Burnuma çikolata kaçtı. O kadar yerseniz olacağı o. Benden izinsiz çikolata yerseniz. Ada verdi ama hepsini. Aa, Ada bir de seni suçluyor. Bak bak bak. Yemiş onca çikolatayı da hala Ada diyor. Yemeseydin Alyoş. Evet. Cry Babies de bence Nilay'ın yanına koyalım. Temizlendi artık. Gel bakalım Cry Babies.
Aa, içinden su çıkıyor.
Evet, birazdan kıyafetlerini de çıkartırız.
Ne?
Şöyle kalın bakalım. Sedoş, biz biraz oynayalım mı köpüklerle? Ada oynasınlar mı bebeklerin köpüklerle?
Tamam oynasın. Biz de bunu temizleyelim.
E tamam, oynayın hadi. Biz de Alyoş'u temizleyelim. Su lazım mı anneciğim, su vereyim mi? Al bakalım. Biraz da su vereyim size. Ağlama Alyoş'cum, geçecek şimdi, sen de tertemiz olacaksın. Ay geçiyordur umarım Ada. Geçiyor mu?
Hı hı.
Vallahi Ada helal olsun sana. Hepsini temizledin. Aferin sana. Bebeklerine çok güzel bakıyorsun anneciğim.
Bak.
Ağzımı da iyice silin ya. Ağzını mı? Ha, adacığım şu kenarda kalmış. Bir de şurada boynunda var hala çikolata. Oraları da temizlersek tamamdır. Tamam mı? Dur biraz daha su dökeyim.
Galiba daha tamam değil. Pony bebek nerede?
Pony nerede?
Pony burada.
Ah, suda mı kalmış?
Bebeğin suda.
Ay ay inanmıyorum. Dur çekeyim şunu şöyle. Boğulacak şimdi. Ben altta kaldım. Eziliyordum az kalsın. Neyse ki sudasın. Dur su dökelim Pony'e de. İşte.
Pony Pocket.
Pony Pocket bebek.
<laughs>
Tamam mı? Alyoş'a temizlendi mi?
Temizlendi. Evet.
Evet, bir de kafasından aşağı dökelim anneciğim.
Evet.
Alyoş'un da saçlarını şampuanla istersen adacığım.
Tamam.
Al, al buradan ben sıkayım. Aç elini. Tamam, şimdi saçlarını da şampuanlayalım. Yavaş <laughs> anneciğim, yavaş. Saçlarını yoldun bebeğinin. Yeterli mi?
Aha. Pony Pocket bebeğim dedi.
Bak ya, Alyoş'u bıraktı hala pony diyor. Kız Alyoş'u niye öyle bıraktın? Boğulacak şimdi.
Ha.
Ada boğulacak şimdi, düzelt bebeğini. <laughs> Ya arkadaşlar bakar mısınız, pony ile oynayacağım diye Alyoş'u boğacak neredeyse. Gel bakalım Alyoş.
Boğacağım evet.
Evet. Tamam, Alyoş'u da çekeyim o zaman.
Suyla oynayacağım.
Heh, orada oynayın siz.
Bakın bakın. Seni görebilirim.
<laughs> Çok mu beğendin bebeğini?
Oy.
Güzel mi? Bence tamam. Ada gidelim de havlu getirelim. Hepsini kurulayalım anneciğim.
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Bye bye. Bye bye Pony Pocket'lar.